Bilmesi gereken çok önemli bir şey var. Gazeteciler, basın, iktidarlara hizmet için değil, halka hizmet için, yönetilenlere hizmet için görev yaparlar, gazetecilik yaparlar. Kinle, intikamla devlet yönetilmez. Devletin dini adalettir. Devletin temeli adalettir. Adaleti çürütürseniz işte o zaman gerçek anlamda bir beka sorunuyla karşı karşıya kalırsınız. Adaleti çürütürseniz işte o zaman ekonomik büyümeyi, aş, iş, ekmeği de kaybedersiniz. Adaleti çürütürseniz işsizliği, yoksulluğu büyütürsünüz. Bu haksız, hukuksuz yargılamalar ve büyütülen adaletsizlikler aslında ülkemizi hiç hak etmediği bir tabloyla karşı karşıya bırakıyor. Bugün 100'e yakın gazeteci cezaevindeyse, 10 bine yakın gazeteci işsizse basın özgür değildir demektir. Ve basın özgür değilse toplum da özgür değildir. Teşekkür ederim.